FETÖ göz göre göre bağıra bağıra geldi de işgal etti. Biz de buradan bağıra bağıra bunlar işgal ediyor. 2008-2009'dan da 9-10 senelik maceramız var. Bir yerden bir şey, ya doğru konuşuyorsun diyen oldu mu bize? Herkes ne dedi bize? Fitne çıkarıyorsun. Bunlar da namazlı abdestli adamlar. Sen niye bu işi karıştırıyorsun dediler.
Fethullah Gülen hakkında ne düşünüyorsunuz?
İlmi çok iyidir. Yani ayetlerden, hadislerden, siyerden, sahabe tarihinden çok güzel. İçli bir insan, hisli bir insan, duygusal bir insan. Yani hakikaten ben onu Allah adamı olarak görüyorum. Hakikaten dünya ile alakası olmayan zikir, ibadet, huzur üzere bir insandır. Bizim Hoca Efendi'yle hiç böyle bir şeyimiz olmamıştır. Yani aleyhine de hiçbir beyanımız olmamıştır. Efendim kendisi çünkü ehl-i sünnet ulemasından olduğu için bir de medrese ehlindendir. Yani medreseden gelenek, medreseden de gelmedir. Bizim bildiğimiz usullerde efendim aynı şeyler, metinleri okumuş, aynı itikada sahip olduğumuz bir hocamızdır.